Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Tabi bildiğiniz gibi Albay Ruffy falan oyuna geldi. Ve arkadaşlar ben bugün Edgar'la bayağı kupa kastım. 16.000 olmak için ve 16.001 kupa oldum arkadaşlar. Burada bir mega kutumuz var. Mega kutudan önce arkadaşlar Brawl Stars oynayanlarınız varsa size şunu diyeceğim. Bakın. Yani bilmeyenleriniz de vardır, o yüzden bilenleriniz de vardır. Bakın buraya gelip şöyle buraya gelip bakın şimdi şuraya ilk şunu bir destekleyelim. Ben sadece bir sürü destek kodu biliyorum ama ben buna da en çok buna destek veriyorum. Hatta bir dakika arkadaşlar, buna niye destek veriyorsak? Herkese destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bütün herkese söylüyorum, Brawl Pass'ınıza herkese destek verebilirsiniz. Buradan mesela ben durdurayım. Bu sefer ne vereyim bakın. Şimdi şöyle rozetmen yapalım. Tamam, buradan gelelim. Tamam. Bir dakika. Şimdi şöyle neyse. Ya biraz böyle karakter çıkarma taktiği hep olarak inanmışımdır. Şöyle birazcık basalım. Bayağı bir şöyle. Tamam, lütfen karakter çıksın. Amin. Hadi Allah'ım lütfen karakter çıksın. Amin. 1, 2, 3 bastım. 5 yazdı, Allah kahretsin. 5 yazdı. Bir şey gelmedi be. Bir şey gelmedi be. Tamam arkadaşlar, bir şey gelmemiş olabilir. Bir şey gelmemiş olabilir ama ben bu videoyu boşuna açmadım. Ben salak değilim. Gelmeyeceğini biliyordum. Ben bir salak değilim. Salak olmadığımı hepiniz biliyorsunuz. Tabii ki de buradan hemen bir yükseltme yapıyoruz. Ve artık 7 seviye bir pinimiz var. 7 seviye ve kilit kırılıyor. Kırıldı. İşte bu 7 seviye bir penimiz var. Artık Edgar'ı tek hesaplaşma. Tamam, tek hesaplaşma oynayalım. Başlayalım. Biraz oynayalım arkadaşlar. Tabi salak olmadığım için oradan karakter çıkmayacağını biliyordum. Oradan karakter çıkmayacağını biliyordum. Zaten 6 yazsaydı ya da 7 ya da 8 yazma olayı hiç yok. Ama 7 yazsaydı zaten biliyordum. Şöyle sileyim. Şunu aslında şöyle. Allah belanı. Git. Lan de git. Lan das. Ay yürü git ya. Üf. Sinir oldum. Poco. My name is Poco. <laughs> Kardeş. Z kardeş ne lan? Aha. Oğlum birbirine İlker! Şerefsizsiniz siz.
İlker Teyam olabiliriz İlker. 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 Aha. İlker Teyam. Teyam. Ya. Biz de Teyam olduk kardeşim. Ben o tarafa zıplarım. Onun yüklü kardeşim de beni korur. Hadi bak. Şaka lan şaka. <laughs> Harbiden o güzel oldu. Ben oraya atladım. O ben atladığım onu oraya atladı. Acaba kendi kafasında tamam mı olduk? Olabilir. Zaten o bir bayağı tamam olmuşuz. <laughs> Bayağı takım olmuşuz arkadaşlar ya. Kendi kafasında bayağı takım yapmış bizi. Çok iyi. Mükemmel. Yani mükemmeliyetinden. Vallahi. Vallahi billahi. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada her videomda söylediğim gibi Çınar da her videosunda söylüyor arkadaşlar. Burada bir Kankalar diye bir kulübümüz var. Bu kulübe katılmayı unutmayın. Hatta birisi kulüpten ayrılmış, Melih YBC. Bakın arkadaşlar, bir de arkadaşlar Çınar'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çınar'ın kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz. Çınar'ın kanalının ismini de söylüyorum. Çınar'ın Oyununun kanalı. Başlayalım. Bir daha söylüyorum. Çınar'ın Oyununun kanalı. Oyununun ama. Oyunun kanalı değil. Oyununun. Dibi dibi. Ya bir git. Zaten kötü bir ismin var. Run dit du du dit tat Max var burada bir. Şu an tek elle oynuyorum ha. I like. Max'e dalayım mı? Yalan. Yalan yapıyorum. Şaka. Şaka şaka şaka. Aa, Max öldürdü. 8. oldum. Kaç kupa? 16.000 kupanın altına düşmüş. Eksi 4 falan. Eksi 3. Çok sinirlenirdim. Çok sinirlenirdim. Şaka mısın? Allah belanı, çok sinirlenirdim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah. Ha? Ha, gitti. Tamam. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dakika. Bay bay.